Şu olanları görürsün değil mi Şahanem?
Biz Yunus babayla anamı barıştıralım diye uğraşalım. Onlar gidip seçimde birbirlerine rakip olsunlar.
Şahanem, aralarına siyaset girdiyse artıkın hayatta iflah olmazlar ha.
Doğru dersin. Bunlar iyice birbirlerine düşman olurlar. Bizim evlilik işi de kafadan yatar.
Biz gene birbirimizi öyle ciğerci kedileri gibi uzaktan bakıp miyavlayıp dururuz ha.
Allah'ım ya. Ne zaman yeneceğiz şu makus talihimizi ya?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Dua edelim de bu muhtarlık seçimi iyice dallanıp budaklanmadan aralarını daha fazla açmasın ha. Hadi gel dua etmeye gidelim. Hadi.
Hadi.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Yapıştır yapıştır. Heh, tamam. Ay, kız dur. Hadi. <laughs>
Çok değerli Cennet Mahallesi sakinleri. Milenyum muhtar adayınız olaraktan hepinizin oyunu isterim, tamam mı?
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağ yağmurda. Haydar. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Tayyip Erdoğan bu şarkıyla başbakan oldu. Uğurlu şarkıdır ha. Bunu başbakan yaptı, beni de inşallah muhtar yapacak.
İnşallah.
Kız Yunus'un kızı, sen de maşallah desen. Sen de benim gelinimsin, ekmeğimi yesin, bağırsana kız.
Oyla Pembe ablaya.
Pembe.
Halka hitap et Pembe, halka.
Edeceğim ulan. Çok sevgili Cennet Mahallesi insanları. Nasılsınız canım? İyi misiniz? Vallahi ben sizi çok iyi gördüm ha. Kız, Ana Fidan sen nasılsın kızım?
İyiyim.
Kızı kocaya verdin mi kız?
Verdim verdim.
Zengin mi kız damat?
Zengin, çok zengin.
Bırak sohbeti şimdi Pembe, oy işte oy oy.
Ay pardon, çok doğru dersin lan. Lan mahalleli. Çok pardon ha. Lan ben şeye daldım, muhabbete daldım. Asıl diyeceğimi unuttum. Ben aslında sizden oy isterim. Vereceksiniz değil mi? Ha. Ha. Ulan Erkekseniz vermeyin ha. Ulan siz beni bilirsiniz ne cazgır karı olduğumu ona göre. Hepinizi eşek sudan gelene kadar döverim ha ona göre ha. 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 Ona göre ha.
Benim klarnetçi esnafım, benim darbukacı emekçim, benim güzel vatandaşım, sakın pembeye oy vermeyin. Çünkü ben hepinizin dertlerini bitirmeye geliyorum.
Yaşa Yunus Baba! Yaşa! Yaşa Yunus Baba!
Ben size muhtar olmaya değil, baba olmaya geliyorum. Bana baba demeye hazır mısınız?
Hazırız! Hazırız Yunus Baba! Helal olsun sana!
Tüh, Allah seni kahretmesin. Ulan sakın buna baba demeyin ha. Yarın gün olur babanız olur ananızı belli. Sakın kanmayın ha. Oylar kime? Pembeye. Pembe, pembe.
Sevgili cennet mahalleliler, siz sakın buna kanmayın. Bu mahalleyi toz pembe yapacağım der, yarın mosmor yapar ona göre. Ne istiyorsun pembe, açsana yolumuzu.
Lan görgüsüz ayılar. Açsanıza lan konvoyun önünü.
Asıl siz açın, yol verin.
Lan önümüzü kapatamazsınız siz bizim. Açın ulan Cennet Mahallesi'nin önünü, pembe geliyor. Cennet Mahallesi geliyor. Hücum! Allah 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 Allah.
Hücum! Hücum! Yürüyün. Yürüyün arkadaşlar. Yürüyün. Yürüyün.
Baba! Baba durun ya! Ya yapmayın ya! Ya ayıptır. Ya durun yapmayın ya! Baba!
Yapma bebe, yapma be!
Baba! Ya ben
Oyunuzu bana verin!
Ya dur lan! Baba!
Cennet Mahallesi sakinleri!
Ya baba!
Cennet Mahalleliler!
Komiserim. Sıraya geçin lan.
Yahu gene niye geldiniz başımın belaları? Gene niye geldiniz?
Rica ederim bağırmayın komiserim. Bu sefer siyasetten düştük.
Doğru. Siyasetten düştük. Adi suçlu muamelesi yapmayın bize komiserim.
Salih.
Buyurun komiserim.
Topla şu megafonları.
Baş üstüne komiserim.
Bir megafonunuz eksikti. Nedir bu haliniz? Biriniz anlatsın.
Ben anlatayım komiserim. Muharrem abi muhtarlıktan istifa edince Yunus Baba muhtarlığa aday oldu.
Pembe abla da bunu duyunca iş durur mu?
Durmaz. Hiç durur mu?
Tebrik ederim. Komiserim beni çok iyi tanımış. Canım benim.
Sen sus!
Canım.
O da hemen adaylığını koydu.
İkisi birden muhtar adayı olunca da sonuç ortada işte komiserim.
Ah, ah Muharrem ah. Yaktın beni. Başıma ne dertler açtın be. Ne diye istifa edersin sanki be adam?
Öyle komiserim. Hep bu Muharrem'in suçudur bu.
Sen hiç konuşma. Sen Muharrem'i sinirlendirmeseydin istifa etmezdi.
Komiserim. Bu arada oyunuza talibim ha.
Buyurun komiserim.
Benim bildiğim komiserim uyunu çöpe atmaz. Benim gibi muhtar olacak birine uyunu verir değil mi komiserim?
Düşüneceğiz bakalım.
Size söz veriyorum komiserim. Oyunuzu bana verin. Bir daha kavga etmeyeceğiz. Bu karakola da adımımı atmayacağım.
Bravo.
Bu seçim vaadini sevdim. Sana oy verebilirim.
Komiserim, ben verecektim o sözü size. Vallahi ben de hiç gelmem ha. Yeter ki oyunuzu bana verin.
Peki. Seçimlere kadar kim hiç kavgaya karışmazsa, gıkını çıkarmazsa oyum onun. Tamam mı? Hadi aferin. Hadi bakalım şimdi hepiniz evinize hadi.
Bizim takım yürüyün ulan.
Baba biresini de Salih'e ver. Salih'i unuttun ya. Salih.
Yürüyün bak.
Oyunu bekliyorum.
Haydi.
Bay bay.
Sevgili vatandaşlarım.
<laughs> Hay Allah ya.